İnsanın canını acıtan hep eski yaraymış. Arada sırada bağrında yanarmış. Olmazmış öğrendik onun yerini alanda. Mani olurmuş yeni hayat kurmaya da. Durup durup akarmış gözlerinden. Ömür geçer, o çıkmazmış gönülden. Taş olup otururmuş kalbinin ortasına, kapanmazmış asla o eski yara.
Eski yara, eski yara, sızlıyor eski yara. Yenisinden fayda yok, varıp gidem eski yara.
Eski yardan, eski yardan, geçilmez eski yardan. Yenisine gönül eyleme, yâre kalsın eski yardan.
Eritirmiş sevenleri yıldan yıla, iltihap tutarmış dura dura. Ne emekler vermişsindir uğruna, sızlar dururmuş o eski yara. İzlediğin güneşin doğuşunda, dinlediğin şarkıların duygusunda, aklına gelince onu çok özlediğinde, ellemeye gelmezmiş o eski yara.
Eski yara, eski yara, sızlıyor eski yara. Yenisinden fayda yok, varıp gidem eski yara.
Eski yardan, eski yardan, geçilmez eski yardan. Yenisine gönül eyleme, yâre kalsın eski yardan.